Herkese selamlar. Hisar kapılarını sizin için açıyor arkadaşlar. Hisar'ın saygın aile üstadlarından Furkan Şahin'le birlikte siz Westeros halkı için muazzam bir kitap çekiliş hazırladık. Çekilişte belirleyeceğimiz dört talihli kişi bir adet Buz ve Ateşin Şarkısı serisi, bir adet Buz ve Ateşin Dünyası, bir adet Ateş ve Kan, bir adet Yedi Krallık Şövalyesi kitaplarını kazanacak. Yani toplam dört kişi Ramazan bereketinden faydalanmış olacak. Bunun için yapmanız gereken tek şey belirteceğimiz katılım şartlarına uymanız. Öncelikle X sitesinde hesabı olanlar ilgili çekiliş görselini kuzgunla her yere göndermeli. Yani retweet ve beğeni yapmalı. İkinci olarak yine X platformu üzerinden bizleri takip etmeniz ama en önemlisi YouTube kanalına abone olup yarışma ile ilgili video altına yorum yazmanız. Çünkü çekilişimiz burada gerçekleşip sonuçlar burada açıklanacak. Tüm bunlara ek olarak Hisar dikkatli ve bilgelik emaresi taşıyan acemileri sever. Bu sebeple video altında sorduğumuz soruya doğru cevap veren herkesin ismi iki kere listeye yazılacak. Böylece kazanma ihtimalleri bir tık daha artacak. Çekiliş ayın on sekizine kadar devam edecek arkadaşlar ve takip eden günlerde de sonuçlar açıklanacak. Şimdiden hayırlı olsun.